Anne, sen kader yüzünden böylesin hala. Bak o hatasını anladı, çok üzülüyor.
Yok be kızım. O benim yavrum. Üzsem de üzülsem de önünde sonunda barışırız.
İyi de peki sen neden bu haldesin? Yani Nazire teyze falan bir şey söyledi ha?
Bir şey demedi.
Ben bakarım anne. Aa, Kemal? Kemal, ne olursun bir şey söyle. Korkutuyorsun beni, ne oluyor?
Korkacak bir şey yok güzelim.
Anlat o zaman. Ne bu halin?
Bahar. Ben evi terk ettim.
Nasıl yani?
Ya üzülme sakın. Olması gerekiyordu, oldu.
Kemal, her şeyi anlat bana. Ne oldu?
Handan'ın ailesi geldi akşam yemeğe bize. Herkesin içinde ne var ne yok anlattım. Handan'la uzun süredir ayrı olduğumuzu, seni sevdiğimi söyledim. Olan biten her şeyi biliyorlar artık. Seni tanımıyorlar. Tanısalar böyle olmaz.
Beni istemiyorlar değil mi?
Ben istiyorum ya, gerisi önemli değil. Ne babam ne başkası.
Ben çok özür dilerim. Benim yüzümden.
Üzülme. Sevdiğim kadını istemiyorlarsa ben o evde yaşayamam.
İyi de onlar senin ailen. Yani senin iyiliğini istiyorlar Kemal.
Hayır. Babam sadece para istiyor.
Öyle deme. Onların seninle ilgili hayalleri var.
Ya benim hayalim? Hı? Ben seni istiyorum. Benimle mutlu olmayan, sevdiğim kadını kabullenmeyen bir aile istemiyorum. Üzülecek bir şey yok. Sen benim yanımda ol yeter.
Kemal, ben hep senin yanında olacağım.
Ben de yeni bir hayat kuracağım. Burada. Senin yanında. Seninle birlikte.
Ben kalkayım artık. Berat'ta kalırım.
Tamam ama düzeltemez miyiz bunu? Ben kimsenin üzülmesini istemiyorum.
Ben üzülmüyorum Bahar. Sen de üzülme. Olması gerekiyordu, oldu. Hayatımda ilk kez gerçekten birini seviyorum. Senin yanında hissettiğim gücü hiçbir zaman hissetmedim ben. Benim evim de, yuvam da sensin.